Sevgili izleyiciler, şu anda e, Tokat'ın Turhal Belediye Başkanı e, Yılmaz Bekler Beyefendi'yle beraberiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, aynı zamanda Bursa'mıza da hoş geldiniz diyelim. E, şu anda Turhal Belediyesi olarak e, burada ne tarz bir faaliyetiniz var? Neler yapıyorsunuz efendim?
Öncelikle Bursa'nın Anadolu Günleri adı altında Anadolu'nun bütün renklerini bu fuarda buluşturması çok güzel bir duygu. Ev sahipliklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bursa Anadolu'da birçok şehirden içerisinde vatandaş barındırıyor. Tokat'tan da çok hemşerimiz Bursa'da iş tutmuş durumda. Dünden beri standımızı Turhallı hemşerilerimiz doldurup doldurup boşaltıyorlar. Hemşerilerimizle bir araya gelmemizden dolayı büyük bir mutluluk duyduk. Ama Tokat'ın renklerini de burada bulup aynı zamanda Bursalılarla buluşturmuş oluyoruz. Tokat'a ait ne kadar değer varsa, Tokat'ın neyle anılıyorsa Tokat, onu buraya taşımaya özen gösterdik. Burada Turhal Belediyesi'nin standı burada. Biz de Turhal Belediyesi olarak hem yöresel yere, e, yemeklerimizi hem de bize ait değerleri buraya taşımaya özen gösterdik.
Çok güzel. Efendim bir de aynı zamanda e, sizin on beşliler Çanakkale'de diye çok güzel yaptığınız bir etkinlik var. Bu etkinlikten biraz bahseder misiniz bizlere?
Biliyorsunuz Hey on beşli türküsü vardır. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı deniyor. Bu bir ağıttır bizim oralarda. Biz bunu düğün salonlarında çalıp oynamayız. Biz bunu dokunaklı bir sesle söyleriz ve Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Harbi günlerinde yaşları on beş olan gençlerimizin cepheye uğurlandığı bir ağıt olarak söylenmesinden dolayı da bunu bir ağıt olarak söyleriz, türkü olarak söyleriz. Biz buradan esinlenerek Turhal Belediyesi olarak iki bin doğumlu ne kadar gencimiz varsa onları Çanakkale'ye götürüyoruz şu anda. Onlara o zamanki askeri kıyafetleri giydiriyoruz. Ellerine kına yakıyoruz. Dualarla ve Kur'an-ı Kerimlerle uğurluyoruz. Onların seyahat etmiş olduğu otobüsü de yine aynı şekilde on beşlilerin figürleriyle giydirdik ve donattık. İlk güzergahları da Bursa oluyor. Bursa'da Osman Gazi, Orhan Gazi'nin türbelerini, Yeşil Türbe'yi, Emir Sultan'ı, Ulu Cami'yi ziyaret ediyorlar. Geceyi burada bir otelde geçiriyorlar. Ondan sonraki günde Çanakkale'de şehitlik anıtlarını ziyaret ediyorlar. Seyahatlerini tamamlayıp dönüyorlar.
on beşliler çok büyük bir takdir topladı. Bizler belediye başkanı olarak şehirlerimizin sadece maddi kalkınmasını değil, aynı zamanda manevi kalkınmasını da önceliyoruz. Bu projeden dolayı çok büyük bir tebrik ve takdir aldık. Şu ana kadar on otobüs geldi, beş yüz kişi oldular. İnşallah bundan sonra da başvuran ne kadar iki bin doğumlu varsa hepsinin ziyaretini tamamlayacağız. Takdirlerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımız özellikle bizi tebrik ettiler. Zaman ayırdılar, çocuklarımızla fotoğraf çekindiler. Başbakanımız yine Çanakkale'de Çanakkale şehitlerini anma programına on beşlileri de dahil ettiler. Çanakkale'de biz de on sekiz Mart'ta buraya geldik. Programa dahil olduk. Şu anda Türkiye'nin her tarafından bizleri arayarak on beşlileri kendi programlarına dahil etmek istiyorlar. Bundan dolayı da oldukça gururluyuz.
Çok güzel. Peki efendim bunu e, devletin herhangi bir bütçesinden e, yardım alıyor musunuz?
Hayır. Tamamı Turhal Belediyesi'nin kendi öz bütçesinden karşılanıyor. Ama biz bu faaliyeti yaptıktan sonra hayırsever vatandaşlarımız tarafından biz buna ortak olmak istiyoruz. Bir otobüsün masrafını da biz karşılamak istiyoruz diyerek hayırda bulunan, dahil olan zenginlerimiz, hayırseverlerimiz de oldu.
Çok güzel, çok anlamlı, çok özel bir sosyal sorumluluk bir projesine imza atmışsınız. Biz tebrik ediyoruz sizleri ve böyle güzel etkinliği bir Bursalılara e, takdim ettiğiniz için aynı zamanda teşekkür ediyoruz. Tekrar Bursa'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, sağ olun efendim.
Anadolu günlerine ilk belediye başkanlığında ilk yılım. Bundan sonra sizin de Anadolu günlerinin ilki.
Çok güzel.
Önümüzdeki dört yıl boyunca Anadolu günlerine katılacağım Turhal Belediyesi olarak inşallah.
Çok güzel. Peki son olarak burayı daha henüz ziyaret etmemiş Tokatlılara veya Bursa'da yaşayan Tokatlılar için neler söylemek istersiniz?
Söyle, söylemek istediğim şey şu. Bursa bir medeniyetin devamı, Osmanlı'nın ilk başkenti, Osmanlı'dan sonrasının da en büyük mirasını içerisinde barındırıyor. Hemşehrilerimizin Bursa'da iş tutması bizim Tokat olarak bir kaybımız değil. Ancak aidiyetlerini unutmasınlar. Yazın tatillerde gelsinler, köylerinde tatillerini orada geçirsinler.
Tekrar o havayı teneffüs etsinler değil mi?
O havayı teneffüs etsinler. Buradaki Tokatlar, Turhallar dernekleriyle diyaloglarını kopartmasınlar. Biz hemşeriliklerimizi onlarla böyle devam ettireceğiz. Onlar Tokat'ın Bursa'daki gönüllü elçileridir.